Anne benim canım sıkılıyor. Lütfen Arasgil'e gidelim.
Ali Arasgil'e mi gidelim kızım?
Evet.
Ama anneciğim siz Ali Aras'la hiç anlaşamıyorsunuz ki. Hep
Anne bu sefer söz söz söz.
Anlaşacak mısınız?
Evet.
Ama anneciğim sen orada çok yaramazlık yapıyorsun.
Anne ama bu sefer söz yapmayacağım.
Odayı dağıtıyorsun kızım.
Anne ama onu da söz.
Söz veriyor musun?
Evet.
Tamam o zaman hadi gidelim kızım. Anneciğim aç asansörü. Aç bakalım, aç asansörü. Tamam. Hadi geç kızım. Aa, Ali Aras ne tepki verecek acaba? Sürpriz olacak. Anneciğim Ali Aras'a çok güzel bir sürpriz yapıyoruz. Acaba kapıyı kim açacak Meryem? İnşallah Ali Aras açar. Ali Aras biz geldik. Hey, Ali Aras olur mu? Ama biz seni çok özledik. Ali Aras girebilir miyiz? Nerede Ali Aras?
Gitti.
Gitti mi? Tamam biz 5 dakika oturup gideceğiz zaten, tamam mı? Meryem söz verdi biliyor musun? Artık hiç yaramazlık yapmayacakmış.
O zaman dağıtmayacaksın sözle. Evet.
<laughs> Tamam çocuklar. Hadi. <laughs> Tamam tamam çocuklar. Ali Aras. Ah. Ali Aras tamam tamam halacığım. Hadi şimdi siz odaya gidin oynayın. Hadi siz odaya gidin oynayın. Odaya gidin oynayın. Aa annen geldi. Ben de annenle içeride oturayım, tamam mı? Ben de annenle içeride oturayım. Gel Ezgi gel. Gel biz içeride oturalım. Hadi çocuklar siz geçin odaya. Çocuklar ben gidiyorum. Ezgi ile kahve içeceğiz biz, tamam mı? Hadi çocuklar siz oynayın.
Ya. Benim biraz işim nerede ya dedim. Yarın gitti, odayı da atacağım. Önce neyleri atsam? Önce şu direksiyonu da atayım bari. Hop. Bunu da bir atacağım. Tamam. Sıradaki oyuncakları atması. Şöyle bir atayım. Ve şunu. Ve bunu. Ve bunu. Şunu. Ve bunu. Sonra bunları. Şimdi hadi açıyoruz. Bunu da atayım. Ondan sonra da bunu. Ondan sonra da şunları. Ha, şunu atayım. Diskonu çıkartayım. Sıkıştıracağım. Şimdi tamam. Ondan sonra da çadırı yapayım. Şimdi minderlerini. Hayır.
Bunu da dağıtayım. Eyvah, Aras geliyor. La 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 la. Benim düğüne çok iyi akıl. Şey, odamı açayım. Benim bir şey ne ki akıl ya. Odam dedim de biraz oyun oynayayım ya. Meryem ne yapıyormuş? Kim? Aa, ne yaptım ben? Odamı kim yaptı lan? Kesin Meryem'dir. Ben buraya saklanmam. Sıvar mı? Ama ben sıvarım. Nerede ya? Bir de önde misin? Bulamıyorum. Nereye bakıyorum bulamıyorum.
Şu çocuklara bir bakayım ya. Kapı da kapalı, hiç sesleri de çıkmıyor. Aa, bu odanın hali ne? Ali Aras, ne yaptın? Niye böyle dağıttın odanı?
Anlamadım. Meryem'le oyun oynuyorduk. Bir anda dağılmış. Bence Meryem dağıtmış. Ben çişimi yapıyordum az önce.
Aa, sen çişini yapmaya gittin. Oda böyle mi olmuş?
Evet.
Kim yaptı bu odayı? Meryem nerede peki?
Meryem saklanmıştı.
Saklanmış mı? Bana söz vermişti, odayı dağıtmayacağım demişti ya. Bir de akıllı duracağım anne demişti. Hadi git sen oturma odasına bak, ben de bu odaya bakayım Meryem neredeymiş. Hadi çık bakalım. Meryem neredesin Meryem? Aa!
Özür dilerim, özür dilerim. Kendimi dengemi kaybettim.
Dengeni kaybettin mi kızım, ama olur mu? Odayı dağıtmışsın. Şimdi Ali Aras oturma odasında seni arıyor. Çık oradan, çık çık çık. Çık hadi eve gidelim. Koş gel, kaçalım gel. Gel anneciğim gel. Kızım yakalarsa sana ne cezalar verir. Gel bakalım. Kızım koş koş koş. Anneciğim anneciğim bırak bırak. Ali Aras bizi görürse bize çok cezalar verir. Meryem sana cezalar verir. Bir daha evimize gelmeyin. Hadi kaç bakalım kaç. Kapıyı da kapattık.
Bize deme. Sinirimi bozma.